İslam'ın hikayesi, ordularla veya imparatorluklarla değil, bir mağaranın yalnızlığında başlar. Bu sessiz ve derin yalnızlık, insanlık tarihinin en büyük dönüşümlerinden birinin ilk adımlarına sahne olacaktı. 7. yüzyıl Mekke'sinde dürüstlüğüyle tanınan Muhammed bin Abdullah, adaletsizlik ve manevi boşluktan rahatsız olarak sık sık Hira mağarasına çekilirdi. Şehrin karmaşasından uzak, burada derin düşüncelere dalar, insanlığın anlamını ve toplumun gidişatını sorgulardı. 40 yaşında hayatını değiştiren bir vizyon yaşadı. Cebrail meleği ona göründü ve oku diye emretti. Bunlar Kur'an'ın ilk ayetleriydi. Bu an, insanlık için yeni bir çağın başlangıcıydı. Muhammed'in kalbinde derin bir sarsıntı ve hayranlık uyandırdı. Sarsılan Muhammed, sarsılmaz desteğiyle İslam'ı ilk kucaklayan eşi Hatice'ye sırrını açtı. Hatice, ona güven ve cesaret verdi. Bu yeni yolculukta en büyük dayanağı oldu. Tek Tanrı ve sosyal adalet mesajıyla Ali, Ebu Bekir ve Zeyd'in de aralarında bulunduğu küçük bir ilk inananlar çevresi oluştu. Bu insanlar, yeni inancın ilk savunucuları olarak tarihe geçti. Bu yeni inanç, Mekke'nin güç yapısına meydan okuyarak şehrin ekonomisini ve geleneklerini tehdit etti. Putperestliğe dayalı ticaret ve toplumsal düzen, bu radikal mesaj karşısında sarsılmaya başladı. İlk Müslümanlar gizlice buluşarak tevhid, adalet ve hesap verebilirlik için radikal bir çağrıyı paylaştılar. Korku ve baskı altında inançlarını korumak için birbirlerine kenetlendiler. Kur'an'ın ayetleri açgözlülüğü ve savunmasızların ihmalini kınayarak marjinalleşmiş kesimlerde yankı buldu. Yoksullar, köleler ve dışlanmışlar bu mesajda umut buldu. Bu küçük, kararlı topluluk, küresel bir dönüşümü ateşleyecek kıvılcımdı. Onların inancı ve cesareti, insanlık tarihinin akışını değiştirecek bir hareketin temelini attı. Muhammed'in mesajı yayıldıkça, Mekke liderleri İslam'ı kendi güçleri ve gelenekleri için bir tehdit olarak gördüler. Kureyş, en zayıf Müslümanları hedef alarak sert zulümle karşılık verdi. Bilal gibi işkenceye maruz kalan ama inancından vazgeçmeyenler vardı. Acı çekmelerine rağmen topluluğun kararlılığı sadece arttı ve Ömer gibi eski rakipler de dahil olmak üzere hayatın her kesiminden insanları kendine çekti. Peygamber, bazı takipçilerine Hristiyan Aksum'a sığınmalarını tavsiye etti ve orada koruma buldular. Mekke'de acımasız bir boykot Müslümanları 3 yıl boyunca izole etti ve bu durum inançlarını ve birliklerini derinleştirdi. Zulüm sadece bağlılıklarını güçlendirdi ve davalarına daha fazla dikkat çekti.
Yıllarca süren zulüm ve baskıdan sonra, Mekke'deki Müslümanlar için umut ışığı Yesrib'den, yani sonradan Medine adını alacak şehirden yükseldi. Bu şehir, barış ve birlik arayışında olan insanlarıyla yeni bir başlangıç vaat ediyordu. Yesrib'den gelen delegeler, Muhammed'i şehirlerine davet ederek ona liderlik teklif ettiler ve onu koruyacaklarına dair söz verdiler. Bu davet, İslam tarihinde bir dönüm noktası olan hicretin başlangıcını simgeliyordu. Göç, yani hicret, son derece tehlikeliydi. Muhammed ve en yakın dostu Ebu Bekir, suikast girişimlerinden kıl payı kurtularak gecenin karanlığında Mekke'den ayrıldılar. Yolculukları boyunca sürekli takip edildiler ve gizlenmek zorunda kaldılar. Medine'ye ulaştıklarında Muhammed hem ruhani hem de siyasi lider olarak kabul edildi. Farklı kabileleri ve inanç gruplarını bir araya getirmek için Medine Anayasası'nı hazırladı. Bu anayasa, Müslümanlar, Yahudiler ve diğer topluluklar arasında karşılıklı koruma ve adaletin temelini attı. Aynı zamanda ilk cami inşa edildi ve ezan, günde 5 vakit yankılanarak topluluğun ruhunu ve günlük yaşamın ritmini belirlemeye başladı. Mekke'den gelen göçmenler ile Medineli yardımcılar arasında kurulan kardeşlik bağı, dayanışma ve yardımlaşmanın eşsiz bir örneği oldu. Bu birliktelik, yeni toplumun temel taşını oluşturdu. Hicret, sadece bir göç değil, aynı zamanda ilk İslam devletinin ve inanç için yeni bir dönemin doğuşunu simgeliyordu. Bu olay, tarihin akışını değiştirdi. Medine'den itibaren İslam, zulme uğrayan bir hareketten güçlü, organize ve umut dolu bir topluluğa dönüşerek tüm insanlığa ilham vermeye başladı. Kureyş'in düşmanlığı devam etti ve İslam'ın geleceğini şekillendiren önemli savaşlara yol açtı. Bedir'de, sayıca az olan Müslümanlar zafer kazandı. Bu da morali ve Muhammed'in otoritesini artırdı. Uhud'da bir aksilik disiplin ve birlik hakkında zor dersler verdi. Hendek Savaşı'nda Müslümanlar yenilikçi taktiklerle Medine'yi savundu ve müttefik ordusunu geri çekilmeye zorladı. Bu zaferler İslam devletini güvence altına aldı ve Arabistan'daki güç dengesini değiştirdi. Muhammed, ittifakları pekiştirdi, diplomasi ve inanç yoluyla İslam'ın etkisini genişletti. Ölümüne kadar Arabistan'ın çoğu İslam altında birleşmişti ve küresel genişleme için zemin hazırlanmıştı. Muhammed'in ölümünden sonra liderlik sorunu 4 halife dönemine yol açtı. Ebu Bekir Arabistan'ı birleştirirken Ömer'in yönetimi şaşırtıcı bir genişlemeye tanık oldu. Bizanslıları ve Persleri yenerek İslam'ı geniş topraklara yaydı. Osman, Kur'an'ı standartlaştırdı, korunmasını ve birliğini sağladı. Raşidun halifeliği, İslami yönetimin, hukukun ve farklı halklara karşı hoşgörünün temellerini attı. İdari yenilikler ve dini özgürlük politikaları, büyüyen imparatorluğu istikrara kavuşturdu.
Birçok yerel nüfus, önceki imparatorlukların zulmünden bıkmış olarak Müslüman yönetimini memnuniyetle karşıladı. Bu dönem, dünya tarihini şekillendirecek bir medeniyetin temelini attı. Emevi ve Abbasi hanedanlıkları, İslam dünyasını geniş, kozmopolit bir imparatorluğa dönüştürdü. Abbasiler Bağdat'ı kurarak burayı bilim, felsefe ve kültürde bir altın çağın kalbi haline getirdiler. Beytül Hikmet, Yunan, Fars ve Hint bilgilerini tercüme etme ve geliştirme merkezi haline geldi. Müslüman bilginler cebirde öncülük etti, tıpta ilerlemeler kaydetti ve astronomiyi geliştirdi. Hem Doğu'yu hem de Batı'yı etkiledi. Bu dönemin entelektüel coşkusu, daha sonra Avrupa Rönesansı'nı besleyecek yenilikleri tetikledi. İslam dünyası, fikirlerin, ticaretin ve yaratıcılığın bir kavşağı haline geldi. Bağdat'ın parlaklığı, bir medeniyetin zirvesini sembolize ediyordu. Bu çağın mirası, dünya çapında bilimde, edebiyatta ve felsefede yaşamaya devam ediyor. İslam'ın yayılışı, Türkler, Berberiler, Persler ve daha fazlası gibi farklı halklar tarafından şekillendi. Selçuklular gibi Türk hanedanlıkları inancı canlandırdı, erişimini genişletti ve Osmanlılar için zemin hazırladı. Bir zamanlar şiddetli direnişçiler olan Berberiler, hevesli Müslümanlar oldular, İspanya'nın fethini başlatmaya ve Kuzey Afrika'da imparatorluklar kurmaya yardımcı oldular. Batı Afrika'da İslam ticaret yoluyla yayıldı ve Mali gibi güçlü imparatorlukların yükselişine neden oldu. Fars kültürü İslam altında gelişti, gelenekleri harmanladı ve edebi başyapıtlar üretti. Kıtalar boyunca İslam, yerel kültürlere uyum sağlayarak küresel bir inanç mozaiği yarattı. Bu sentez, İslam'ı gerçekten evrensel bir medeniyet haline getirdi. İslam'ın küresel yayılışı, fetih kadar barışçıl değişimle de ilerledi. Savaş meydanlarının ötesinde, insanlar arasındaki etkileşimler ve karşılıklı anlayış, inancın yayılmasında önemli rol oynadı. İnanç ve etik ilkelerle hareket eden Müslüman tüccarlar, İpek yolunda seyahat ederek İslam'ı ticaret ve örnekleriyle uzak diyarlara taşıdılar. Onların dürüstlüğü, güvenilirliği ve adil ticaret anlayışı farklı toplumlarda saygı uyandırdı. Dürüstlükleri ve adaletleri yerel halkı etkiledi ve Afrika, Hindistan ve Güneydoğu Asya'da kademeli dönüşümlere yol açtı. Ticaret yolları boyunca kurulan ilişkiler, kültürel alışverişi de beraberinde getirdi. Sevgiye ve ruhani deneyime vurgu yapan Sufi mistikleri, İslam'ı kültürler arasında erişilebilir ve çekici hale getirdi. Sufiler, farklı inançlara sahip topluluklarla diyalog kurarak dini öğretileri yerel geleneklerle buluşturdu. Sufi dergahları, yerel gelenekleri İslami öğretilerle harmanlayarak öğrenim ve topluluk merkezleri haline geldi. Bu merkezler hem manevi hem de sosyal dayanışmanın kalbi oldu.
Hindistan ve Endonezya gibi yerlerde Sufiler ve tüccarlar İslam'ın yayılmasının ana aracı oldular. Onların etkisiyle İslam farklı kültürlerde kök saldı ve yeni topluluklarda benimsendi. İnancın uyarlanabilirliği ve ruhani derinliği, Arap kökenlerinin çok ötesinde yankı buldu. Farklı dillerde, geleneklerde ve yaşam biçimlerinde İslam'ın özü yeniden şekillendi. İslam'ın yayılışı, imparatorluklar kadar kalpler ve zihinlerle de ilgiliydi. Bu yolculuk, insanlık tarihinin en büyük kültürel ve manevi etkileşimlerinden birini başlattı. Bugün İslam, kıtalar ve kültürler arasında yaklaşık 2 milyar insanı birleştiren küresel bir inançtır. Müslümanların çoğunluğu, Endonezya, Güney Asya ve Afrika gibi yerlerde Arap dünyasının dışında yaşamaktadır. İslam'ın çeşitliliği onun gücüdür. Sayısız yerel biçimde ifade edilir, ancak temel inançlarla birleşir. Mütevazı başlangıcından itibaren İslam, bilim, felsefe ve kültürde dünyaya öncülük eden bir medeniyet haline geldi. Zorluklara ve değişimlere dayanmıştır. Ancak merkezi mesajı aynı kalır: Tanrı'nın birliği ve Muhammed'in peygamberliği. İslam'ın yayılış hikayesi, inanç, uyum ve kalıcı bir etki hikayesidir. Mekke'deki bir mağaradan küresel bir topluluğa olan yolculuğu, tarihin en dikkat çekici bölümlerinden biridir.